Nurhan Hanım bu yazın 6 ay eklem ağrısından duramadım. Bu yaz eklem ağrısından dolayı duramadım diyor. Uyuyamıyordum. Özel doktora gittim. Hiçbir çare bulamadım ama hocamızın Harpago setini, Harpagophytum procumbens, şeytan pençesi kökünün ekstraktı ve tabii ki özel bir karışım. Harpago seti sayesinde sağlığıma kavuştum. Dayanılmaz ağrılarım boşuna çekmişim. Yürüyüşlerime, sporuma başladım. Hocam inşallah bir yıl boyunca ürünleri kullanacağım demiş maşallah. Yürüyemiyordum diyor. Eklem ağrılarından. Kimyasal ilaçların hiçbir faydası olmadı. Harpago yani şeytan pençesi kökü. Artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji vesaire vesaire hiç fark etmez. Hangi tür romatizma olursa olsun. Hatta Behçet, sistemik lupus, eritematosus da dahil. Her türlü.